Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar Alya Şeker, merhabalar arkadaşlar.
Merhaba anne.
Alya Şeker, ben senin önünde küçük küçük kaseler görüyorum.
Evet, küçücük.
Minicik, evet, Alya Şeker'in avucu kadar. Alyacığım, sen çok büyüdün, evet.
Ama ben büyüdüm.
Alyacığım, bu küçük kaselerle neler yapacaksın acaba?
Bana bakın.
Yumuşuk oldu, su kuşu gibi oldun Alya Şeker.
<laughs>
Alyacığım, bu küçük kaselerle neler yapacaksın acaba?
Kum boyama yapacağız bugün.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Bakalım senin kum boyama resminde ne var? Heyecanlı mısın?
Tren. Tren.
Daha önceki kum boyamamızda tren vardı, evet. Ama bu seferkisi farklı Alyacığım. Hadi hep beraber bakalım resminde ne var?
Evet.
Alyacığım, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, annem almış.
Evet. Sana bir kum boyama aldım. Peki bir tahminin var mı acaba resminde ne çıkacak Alyacığım?
Kral Şakir.
Yok, onu almadım.
Tren.
Başka ne olabilir?
Tren.
Treni de daha önce yaptık.
Zürafa.
Evet, bunda bir hayvan var ama acaba hangisi? Böyle kumları var arkadaşlar.
Biliyorum.
Bakın, şöyle küçük küçük kuzucuklar var.
Bakayım.
Kuzucuk mu? Aa, bilemedim, kuzucuk değil. Ağaçta sincap bunlar.
Kedi. Kedi. Kedi kedi.
Kedi de değil Alyacığım.
Kuyruğu var.
Ama sincapların da kuyruğu var. Bakayım. Yanlış mı bildik acaba?
Şurada minik bir kuyruğu var. Ay, o ayağımış.
Evet. Ağaçta sincap bence bunlar. Kediye de benziyor. Haklısın ama.
Evet. Ben elimi koyacağım için size yaklaştırdım. Hemen açmak istiyorum ya. Biz ne bekliyoruz ha? Hadi videomuza başlayalım. Şöyle minik bir kürdanımız var. Ee,
Alyacığım, kürdanı ne işe yarıyor bu arada? Bir tane kürdan koymuşlar oraya ama.
e, bir de şuradaki şuradaki e, evet yapışkanları çıkartmaya yarıyor.
Yapışkanları çıkartmak için. Peki burada renkli renkli bir şeyler var. Kumları mı?
Onları döküyorsun.
Kumları değil mi?
Evet. Şimdi hemen açıyorum.
Resmi tamamlamak için yapışkanları çıkartacağız ve kumları üzerine serpiştireceğiz.
Evet, şimdi hemen açıyorum. Alabilir misiniz?
Aldım Alyacığım. Peki Alyacığım, bu kaseleri ne yapacaksın?
Bunlar kumlar. Bunu
Ben daha çok merak ediyorum.
içine böyle dökeceğiz. Sonra evet.
Kumları renkleri birbirine karışmasın diye kaselere koyacak Alya Şeker.
Böyle, evet, kaselere koyacağız. Sonra nasıl alacağız ama?
Küçük kaşık almamız gerekli, unuttuk.
Elim, elimle alırım.
Elinle mi almak istedin?
Evet.
Tamam, peki elinle dağıtabiliriz o zaman.
Sen video ayarlıyorsun. Sen eline yapma.
Tamam, ben yapamayacağım. Sadece sen yapabilirsin. Sen artık büyüdün. Tek başına yapabilirsin bence bu resmi, değil mi?
Evet, yapabilirim. Normalde kum boyamalar böyle, böyle yapılıyordu. Şimdi artık böyle satılıyormuş.
Evet Alya'cığım, resmine göre dikey veya yatay olabiliyor.
Midem bulandı.
<laughs> Evet Alya'cığım.
Arkadaşlar şöyle içinden minik bir e, kağıt çıktı. Bu hangi kum boyamayı nereye koyacaksak e, gösteriyor.
Evet Alya'cığım. Renkleri karıştırmamamız adına resmimizin ortaya çıkması için evet böyle minnacık bir resmi var.
Taşınmayalım diye. Buralara, masalara falan taş. Evet, şu kadarcık bir küçücük bir resmi var.
Şimdi öncelikle o zamansa kum boyamamıza başlayabiliriz.
Evet.
Nasıl başlıyoruz? Öncelikle bu küçük kumlarımızı, evet kürdanımız da var.
Bakın minik bir kürdan var. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun Alya'cığım?
Kürdan parmağımın arasından çıkıyor.
Parmağının arasından geçti. Evet Alya'cığım. O zaman biz hemen bu küçük kumlarımızı kesip kaselerimize yerleştirerek kum boyamamıza başlayalım o zaman.
Evet. Hadi bakalım dökelim. Annem açtı. Şöyle döküyoruz. Minik minik. Taşırmazsınız güzel olur kum boyamız. Sizlere de anneniz kum boyama alıyorsa çok güzel olur. Çok e çok eğlenirsiniz. Zaten yapımı çok eğlenceli. Çok çok eğlenceli.
Çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Evet, çok eğlenceli.
Evet, Alya Şeker'le biz çok eğleniyoruz. Her gün yapsak bıkmadan, usanmadan yapabiliriz değil mi Alya'cığım?
Evet.
Her gün kum boyama etkinliği yapabiliriz Alya'cıkla.
Evet. <laughs> Azıcık mı?
Evet.
Biraz döktüm ama.
Alya Şeker kaselerine kumlarını döküyor. Arkadaşlar bunları isterseniz poşetlerinden de yapabilirsiniz ama renkleri birbirine karışmasın diye biz böyle koyuyoruz onları ve istediğimiz kadar kullanabiliyoruz sonrasında.
Sarı.
Sen açabilir misin Alya'cığım? Ben yardımcı olayım o zaman sana.
Makasla keseceğiz.
Alya'cığım, bu renk senin üzerinle ve civcivinle aynı oldu.
Evet. Sarı sarı sarı.
Sarı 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 sarı.
Sarı sarı sarı.
Evet.
Bir tane sarı.
Evet arkadaşlar, şimdi hiç kalmadı. Yeşilden de başlıyoruz. A- ağzı açık mı derseniz ağzı açık.
Sarıyı böyle koyalım.
Evet. Bunu alalım. Ağzı açık mı derseniz ağzı ağzı kapalı veriliyor ama şimdi ağzını açtı benim annem. Anniş.
Evet anneciğim. Yeşili de döktük.
Şöyle dökelim.
Evet, içerisinde hiç kum kalmasın, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Aferin sana.
Beyaz. En sevdiğiniz renk.
Evet.
Ben mavi seviyorum aslında.
Alyacığım, yeşilin üzerine dökeceksin, dikkatli ol.
Ay!
Şaşırma.
Tamamı aldım zannediyorum.
Evet, yeşilin içerisine dökecektin az kalsın.
<laughs> Neresi açık hiç bilmiyorum.
Beyaz renk veriyor mu ki?
Şeker renginde.
Renk veriyor mu?
Şeker renginde.
Evet.
Hani çaya şeker atıyoruz ya.
Evet, şekerle aynı. Evet, doğru söyledin Alyacığım.
Bitmiyor.
Bitmiyor, evet.
Bitsene kum artık. Beş saat oldu. Delik buldum. Mor.
Mor rengi döküyor şu an Alya Şeker.
Rukiye'nin en sevdiği renk. Çekelim mi?
Mor rengi de döküyor Alya Şeker.
Hayır.
Evet. Sarı rengimiz var. Turuncu rengimiz var.
Onları ben döktüm.
Mavi rengimiz var. Yeşil rengimiz var.
Pembe.
Beyaz rengimiz var.
Pembe daha dökülmedi.
Mor Alya Şeker döküyor. Pembeyi de dökeceğiz. Sonra kum boyamamıza başlayabiliriz.
Uzanamıyorum.
Mor rengimiz de diğer renklerimizin arasında yerini aldı.
Pembeyi ben koyacağım ama.
Hepsini sen koyuyorsun Alya Şeker.
Hayır, ben buraya koyacağım dedim.
Evet, tamam. Diğer renklerin yanına Alya Şeker koymak istedi.
Alttan dökülenlere bakıyorum.
Başlayabiliriz.
Evet. Artık kum boyamalarımız hazır olduğuna göre başlayabiliriz.
<laughs> Ama yırt, yırtarsanız olmaz.
Evet.
Olmaz boyamanız.
Bu oyun çok dikkat istiyor arkadaşlar.
Siz yırtarsanız bana söyleyin. Ee, başka birisi size, anneniz size kum boyama yenisini alır, alabilir.
Evet ama öncelikli olarak dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, dikkatli olmanız gerekiyor. İkide bir de kürdan yapılıyor, yamuluyor kürdan.
Alya Şeker yamulabiliyor.
Bazen.
Evet, dikkat etmemiz gerekiyor o yüzden.
Ama yamuk da yapabiliyorum ben.
Evet, Alya Şeker artık alıştı.
Şöyle yapalım.
Pür dikkat resmi çekmeye çalışıyor. Yapışkanını çıkarmaya çalışıyor değil mi Alya'cığım?
Hı hı. Bakın şimdi çıkardım. Şuradan şuraya bir yere koyalım. Bakın buraya buraya do, buraya dokunursanız boya gider.
Bu bir fındık. Yapışkanı gider değil mi?
Evet. Ne renk bir şey bakalım. Tabii orası yeşil. Yeşil, yeşilim alayım. Aldım yeşili.
Evet. Altı yeşil, üzeri sarıymış değil mi Alya'cığım?
Evet. Altı yeşil, üzeri sarı. Çok güzel. Sonra döküyorsunuz.
Evet.
Ama bastırmanız gerekiyor.
Biraz daha kum dök Alya'cığım. Çok az oldu o yeşil kum.
Evet.
Biraz daha dökmelisin.
Elimden dökülmesin diye az az. Ne oluyor? Bu kadar yeterli.
Bence yeterli. Biraz daha dökebiliriz onu. Bekle.
Dökebilirsin. Yeter yeter yeter.
Her yerine yaydırman gerekli. Biliyorsun zaten. Her yerine geldi değil mi?
Anne dur anne dur, düzelecek.
Tamam. Dikkatlice yere dökmeden.
Bak düzeldi.
Aferin sana Alya'cığım. Tekrar bu kumları topluyoruz arkadaşlar.
Evet. Ay gıdıklanıyorum ya. Koyduk kürdanımı.
Alya'cığım üzerine geldi sıra değil mi? Üzeri de sarı renkti.
Orası yanına bana verin sarıyı. Ben de arada bir yırtabilirim tabii.
Şöyle sarıya koydum Alya'cığım.
<laughs>
Yırtmadan. Çok dikkatli olmalısın.
Sarı. Elimizle döküyoruz.
Fındığın üzerinde çıkarttı Alya Şeker.
Yetmez. Bu kadar yeter.
Yardımcı olmamı ister misin Alya'cığım? Biraz az oldu ama o biraz. Yok, tam olmuş.
<laughs> Şimdi düzelecek.
Resimde sarı olduğu için sarı pek belli olmuyor.
Bakmayın sakın, size sürpriz yapacağım.
Tamam, devam et o zaman.
Bakın.
Çok güzel. Bir tane fındığı yaptı Alya Şeker.
Hemen devam ediyorum.
Devam et bakalım.
Evet. İkinci fındık. Ama burada kaç tane fındık var? Bir, iki, üç. Üç tane.
Üç tane, evet.
Bir tane de bunu yapalım. Yine ben, ben şimdi de üstünden başlayacağım.
Tamam, istediğinden başlayabilirsin.
Burası büyük çünkü. Elimizle de alabiliyoruz tabii. Elimizle de alabiliyoruz.
Evet.
Nereye, nereye gitti orası?
Resmimize bakalım yine.
Bakalım. Orası sarıymış.
Hangi fındık?
Sarı sarı. Bu fındık. Hangi, nereye gitmiş orası? Sarı. Sarı nerede ya?
Alyacığım. Sarı mı koyuyorsun?
Evet sarıymış çünkü. Şimdi ne yapacağız? Dökeceğiz. Güzeldi.
Evet, tamam.
Çok eğlenceli. Bakın çöp. Bakalım ne renkti orası? Yeşil miydi?
Yeşil.
Bakayım. Yeşilimi alayım.
Dikkatlice.
Tamam, dökebiliriz. Şöyle dökelim. Bir sürü dökeceğim. Yeşil bitince başka renk dökeceğiz.
Evet.
Tamamdır. Şimdi yaydıralım. Yaydırdık.
Biraz daha, biraz daha Alyacığım, bir dakika. Biraz daha dökmemiz gerek oraya.
Dök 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 dök.
Güzelce yaydır. Yavaş yavaş yavaş. Daha canlı oluyor o zaman.
Güzel oldu.
Harika oldu Alyacığım. Devam et.
Ama biz taşırırsak ee, komple tekrar yerine gidebiliyor.
Kumlarımız ziyan olmasın diye. O yüzden yeteri kadar koyuyoruz.
Evet.
Hadi devam et.
Ne, ka- ne kadar varsa kumunuz o kadar koyuyorsunuz. Ne kadar büyükse, küçükse küçük koyuyorsunuz. Büyükse büyük koyuyorsunuz.
Evet, zaten kumlarımız yeterli.
Ben resmim, resmime bakmadım, hemen alıyorum ya kumu.
<laughs>
Resmime bakalım.
Bence şimdi bulutları yapalım mı?
Şimdi fındıklı, fındıklıdan başlayacağım. İki de bun, bundan başlayacağım.
Tamam, o da ne renkmiş?
Evet. Bak bakalım.
Mor ve pembe.
Mor ve pembe.
Şöyle mor ve pembe renklerini koydum yanına.
Elimizle de alabiliyoruz. Attım. İlk mordan başlayacağım. Yok, ilk pembeden başlayayım ben. Ben hangisinden başlayayım? Karar veremedim ya. Mordan başlayayım.
Çok güzel renkleri var değil mi kum boyamaların?
Evet. Biraz küçük ekleyeyim. Böyle. Çok güzel oldu.
Kumun mor rengi de çok güzelmiş. Evet, harika.
Al bakalım.
Şöyle kumlarınızı alalım.
Azıcık pembe. Oraya da çıkartalım hemen. Ben bu çıkartmayı babamdan öğrendim.
Evet Alya'cığım, çok güzel.
Ben çünkü küçükken çıkartamıyordum.
Evet, harikasın.
Babam çıkartıyordu hepsini.
Evet Alya'cığım, baban sana yardım ediyordu. Ama artık büyüdüğün için ve artık okula başlayacağın için artık kendi işlerini kendin yapabiliyorsun değil mi Alya'cığım? Kürdanla mı deniyorsun Alya Şeker? Kürdanla çok uzun sürer.
El uzun sürüyor ya.
Bence biraz, evet, öyle dökebilirsin.
Bir dakika.
Tamam. Hepsini dökme istersen. Yeterli.
Evet, bence de.
Harika renkleri var bu kum boyamanın.
Taşırsak bile e, olabiliyor. Taşırmıyoruz.
Taşırmıyoruz.
Yani taşırabiliyor.
Dikkatli bir şekilde.
Taşırıyoruz ama sonra yeniden düzeliyor.
Topluyoruz. Evet.
Topluyor. Buradan taşırınca böyle dökünce taşırılıyor ya. O yüzden bu kendisi topluyor.
Evet. Yapışkanı olduğu için bütün kumları üzerine topluyor.
Bakayım. Bakayım. Hangisini yapalım?
Artık ağaca geçelim.
Evet evet. Bulutu yapalım. Ağaca da geçeceğiz.
Tamam, peki.
Bir tane daha bulut var. Ağaç yakalamış.
Evet. Bulut mu? Bulut değil Alya'cığım o.
Ağaç.
Ağacın, evet. Ağacın dalıymış.
Tutuşa bak.
<laughs>
Şimdi çıkartıyoruz. Çıkartıyoruz. Çıkartamıyoruz. <laughs> Çıkartıyoruz, çıkartamıyoruz. Ay, yırtılacak. Şuradan alalım. Yırtılmasın diye böyle almalısınız. Nereye karası? Ah, maviden başlıyorum. Pembe ve mavi.
Alya Şeker'in en sevdiği renk mavi arkadaşlar.
Pembe ve maviymiş.
Evet, pembe ve maviymiş.
İlk maviden başlıyorum.
Tamam.
Ay.
Bence karıştırma, bir dakika. Şimdi önce bunu dökelim.
Döktüm.
Tamam, olabilir.
Yanlışlıkla döktüm. Olabilir bazen öyle şeyler.
Tamam. Evet, şöyle yapalım.
Evet. Elim boyandı. <laughs> Evet.
Elimizi de boyayabiliyor tabii bazen.
Bazen boyanabilir. Bayat, bayat almazsanız boyanmaz ama bayat alırsanız boyanır.
Hayır anneciğim, onların içerisindeki boyalardan dolayı onlar ellerimizi boyayabiliyor.
Oo, çok koydum. Ama onları yapamıyorum. Şöyle. Bir, iki, üç. Niye gidiyorsunuz oraya?
Bakabilir miyiz bulutun nasıl oldu?
Bakabilirsiniz.
Harika gidiyor Alya'cığım kum boyama.
Evet.
Hadi devam edelim.
Pembeyi biliyorum zaten. Ay çizgi yaptım. Tamam açtım. Sorun yok. Hızlı da çıkartam. Hızlı da çıkartabilirim.
Evet.
Nere, orası nereye ya? Ben karıştırdım şimdiden.
Pembe yapabilirsin.
Pembe zaten. Hepsini bitirdim.
Aferin sana. Şimdi yaydıralım.
Evet.
Alya Şeker, ağaca geçtin mi artık?
Evet geçtim. Bulutum böyle.
Evet, pembe ve mavi bulutun.
Bulutuma bakın.
Fındıkların ve şu anda ağaca geçti Alya Şeker.
Evet şimdi buradan da çıkarmalıyız. Yırtılabilir yoksa. Buradan da çıkart.
Çok dikkatli bir şekilde açmaya çalışıyor Alya Şeker. Yırtılmasın, zarar görmesin kum boyaması diye.
<laughs> Atışa bak ya. Ne renkmiş?
Ne renkmiş?
Sarı.
Sarı, evet.
Alamadım. Hoppacık, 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 hoppacık.
Güzelce yaydır olur mu Alya'cığım? Bu ağacın gövdesi biraz geniş. Diğer taraflara da dök.
Üstüme gelmesin diye. İçinden de geçebilirsiniz. Böyle. Ay yine yapıştı. Çok dikkatli çıkarıyor. Biliyor. Ay!
Yapıştın Alya Şeker. Ne renkmiş bakalım.
Evet. Yeşil. İy.
Yavaş yavaş diğer yerlerine de dök anneciğim.
Tamam. Hepsini dökeceğim. Kürdanım düşme.
Her yerine yaydır.
Kürdanımı koyacağım buraya. Bakın kürdanımı ne yaptım.
Evet. Parmağın yeşil ve sarı olmuş Alya'cığım. <laughs>
<laughs> Bazen elimizi boyayabiliyor işte. Yeşil parmak.
Evet, yeşil parmak oldu Alya Şeker'in parmağı.